Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Big üçümüzün son hamlesini yapıyoruz. Motor bloğundan gövdeye şase. İkinci, e, iki bölümü de göstereyim. Yaptığım iki bölüm. Şuradaki dinamonun artısından akümüzün artısına bir kablo çektim. Şu kablo mavi olan. Şuradaki de bu şasemizden, e, akümüzün eksisinden yine aracın gövdesine bir şase. Big üç olayı bu şekilde. Voltajımızın daha iyi gelmesini, e, akımın daha iyi çekilmesini, e, sağlıyor. Olay budur.